Bak ben burada şimdi boyacılık bak böyle çalışıyorum.
Kesinlikle. Emek.
Niye? Ekmek için. Vatan olmazsa ekmek olmaz ya.
Aynen öyle.
Ha?
Geçin ben amcanın yanına.
Tabii.
Hadi bakayım, hayırlı
Gel, gelin bakalım
Bir
başarılar olsun.
şöyle.
buna el atmadım ben. Bu işi de yapmam lazım. Gelin çırak olarak alın mı beni?
Yok. Ya, yok yok sen sen bu işe devam et. <laughs> Ne yapacağım? Memleketi kurtar. Ha.
Hepimiz kurtaracağız. Hayırlan hepimiz kurtaracağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tek kişiye bırakmayalım.
Tabii. Ha, tabii.
Değil mi?
Çocuk, ço çor çocuk hücum.
Hepimizin söz hakkı var şu an. Kesinlikle.
Zaten kızım müsaade edersen bir şey söyleyeyim.
Çor çocuk hücum. He.
Şimdi şey olarak ben konuşacağım ortaya da.
Tabii.
Şimdi diyor şey on altı Nisan'dan sonra şey bitecek terör. Demek ki terörü siz bitirmiyorsunuz onu öyleyse.
Tabii. on beş yıldır zaten yönetiyorlar.
Ya şimdi şimdi her şey sizin elinizde değil mi? Hükümet, devlet on beş sene yönetim bitirmiyorsun da.
Değil mi?
Ya şimdi ne değişti yani ben bunu anlamıyorum.
Hı? Evet.
Doğru.
Ya.
Hazreti Ömer diyordu ki hesabına, ben eğer yanlış yaparsam benim kılıcınızla düzeltin hadi.
Keşke herkes sizin gibi düşünse.
Allah'ın halifesi bu adam. Diyen bunu.
Evet tabii.
Yani sizin seni niye eğer yanlış tatlıma vatandaş veya herhangi yargı organı düzeltmesin de kimse elleyemeyecek. Vatandaş öyle diyor şeyde. Bu olur mu? Yapma bunu.
Tabii.
Ah.
Lütfen ya.
Tabii, tabii.
Çok doğru.
İnşallah.
Allah hakkınızda inşallah hayır olur.
Hadi bakayım Allah başarılar dilesin.
Bir şey demiyorum.
Ay harikasınız.
Tamam mı? Evet.
Harikasınız.
Teşekkür ederim. Bak bunlar hepsi bizim adamlar işte. Bak böyle Bodur Emmi'nin yanına gelirler.
Çok güzel.
Konuşuruz bunları biz.
Değil mi?
Ya tabii.
Değil mi? Konuş.
Burası Bodur Emmi'nin dükkanı. Karaisalı'nın altmış üç köyü var. Hepsinden gelir buraya. Ya yavrum. Şunu bilin.
İzahatını alırdı her gün.
Ha, her hafta cuma günleri,
Haftada.
Ya.
değer günleri burada sohbet.
<laughs>